Değerli arkadaşlarım, kıymetli meslektaşlarım, Milli Eğitim Bakanlığı Uzman Öğretmenlik Yazılı Sınavı Modül altı Çevre Eğitimi ve İklim Değişikliği ünitesi ile ilgili soru cevaplarımıza başlıyoruz. Yerküreyi saran ve onun yaşanabilir bir gezegen olmasını sağlayan çeşitli gazlardan oluşan gaz örtüsü nedir? Atmosfer. Herhangi bir yerde ve zamandaki atmosfer koşullarının herhangi bir andaki kısa süreli durumu nedir? Hava. Yeryüzünün herhangi bir yerinde uzun yıllar boyunca gözlenen tüm hava koşullarının ortalama özelliklerinin yanı sıra bu olayların yaşanma sıklıklarının zamansal dağılımlarının gözlenen uç değerlerin, şiddetli olayların ve tüm değişkenlik çeşitlerinin birleşimine ne denir? İklim. Türkiye'deki egemen iklim tipi nedir? Subtropikal Akdeniz iklimi. Yeryüzünün herhangi bir yerinde egemen olan fiziki coğrafya denetçilerinin ve uzun süreli atmosfer dolaşımı düzeneklerinin oluşturduğu sürekli yağış ve nem açığı koşulları ya da hidroklimatolojik kuraklık nedir? Aridite. Yeryüzündeki çeşitli sistemlerce kullanılan doğal su varlığının belirli bir zaman süresince ve bölgesel ölçekte uzun süreli ortalamanın ya da normalin altında gerçekleşmesi sonucunda temel olarak şiddet, süre ve coğrafi yayılış bileşenleriyle nitelendirilebilen üç boyutlu bir doğa olayı biçiminde etkili olan su açığı veya yetersizliğine ne denir? Kuraklık. Türkiye'de gerçek kurak, arid arazilerin durumu nedir? Türkiye'de gerçek çöllerin yer aldığı çok kurak ve çöl benzeri koşulların yaşandığı gerçek kurak arid araziler yoktur. İklimde meydana gelen değişikliklerin temel sebepleri nelerdir? Milankoviç döngüleri, güneşten gelen enerji miktarlarındaki değişimler, okyanusal ve atmosferik süreçler, volkanik püskürmeler ve atmosferdeki birikimleri insan etkinliklerinden kaynaklanan sera gazlarının artışı. Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli I P C C nedir? Devletlere iklim değişikliği konusunda bilimsel raporlar hazırlamak için bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Birleşmiş Milletler himayesinde Dünya Meteoroloji Örgütü ve Birleşmiş Milletler Çevre Programı ortaklığında oluşturulan kuruluştur. Yerkürenin kendi ekseni etrafındaki dönüşüne ne denir? Rotasyon.
Yerkürenin güneşin çevresindeki yörüngesini başka bir deyişle ekliptik düzlemini izleyerek yaptığı dönüş hareketine ne denir? Revolüsyon. Dünyanın rotasyon sırasında başını sallayan bir topaç gibi yalparayarak yaptığı harekete, yaptığı dönüş hareketi nedir? Presesyon, yalpalama. Litosferi oluşturan geniş ve katı levha parçaları, astenosferdeki konveksiyon hücrelerinin oluşturduğu iç dolaşıma bağlı olarak hareket eden büyük ölçekli düzene ne denir? Levha tektoniği. Dünyadaki üç ana iklim zorlama etmeni nelerdir? Levha tektoniği, orbital zorlama, Milankovitch döngüleri ve güneş enerjisinin şiddetindeki değişiklikler. Sera etkisi nedir? Atmosferdeki gazların gelen güneş ışınımına karşı geçirgen, buna karşılık geri salınan uzun dalga boylu yer ışınımına karşı çok daha az geçirgen olması nedeniyle yerkürenin beklenenden daha fazla ısınmasını sağlayan ve ısı dengesini düzenleyen doğal süreçtir. Sanayi devriminden beri özellikle fosil yakıtların yakılması, ormansızlaşma, tarımsal etkinlikler ve sanayi süreçleri gibi çeşitli insan etkinlikleri sonucunda atmosfere salınan sera gazlarının atmosferdeki birikimlerindeki hızlı artışa bağlı olarak şehirleşmenin de katkısıyla doğal sera etkisinin kuvvetlenmesi sonucunda yeryüzünde ve atmosferin alt katmanlarında saptanan sıcaklık artışına ne denir? Küresel ısınma. İklim değişikliği diplomasisi nedir? Bilim, teknoloji, coğrafi temsil, coğrafi çeşitlilik ve zenginliğin temsili, politik süreçler, yasalar, etik, denkserlik, hakkaniyet ve felsefe gibi zengin bir çeşitlilik barındıran çok disiplinli ve disiplinler arası bir düzlemden gelen veya bir bilim politika arayüzünden beslenen girdilere dayalı uzun soluklu ve çok taraflı bir politika alanı ve yaklaşımıdır. Sera gazı salınımlarını belirli bir yıl düzeyinde tutma ya da belirlenen bir yıla kadar istenen oranda azaltma girişimlerinin en önemlisi olarak kabul edilen sözleşme nedir? Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçevesi Sözleşmesi. Küresel düzeydeki insan kaynaklı sera gazı salınımlarını iki bin sonrasında azaltmaya yönelik yasal yükümlülükleri düzenleyen protokol nedir? Kyoto Protokolü. Paris Antlaşması'nı çok taraflı iklim değişikliği sürecindeki bir dönüm noktası olarak gören çevrelerin bu düşüncesinin gerekçesi nedir? Taraf ülkelerin gönüllü katkılarının alınmasının amaçlanmış olması.
Maladaptasyon nedir? Artan sera gazı salınımları, iklim değişikliğine karşı artan ya da değişen etkilenebilirlik, daha adaletsiz sonuçlar ve şimdi ya da gelecekte azalan refah dahil olmak üzere iklimle ilgili olumsuz sonuçların riskinde artışa yol açabilecek yanlış uyum eylemleridir. Kentlerdeki sera gazı salınımları hangi salınımları ağırlıklı olarak hangi unsurlardan kaynaklanmaktadır? Sanayi, ticaret, inşaat, ulaşım, binaların inşası ve kullanımı gibi kent içi faaliyetler. Yeşil çatı nedir? Kentlerde geniş alanları kaplayan bina çatılarından, hatta duvarlarından yararlanmaya yönelik yaklaşımlardır. Yeşil çatıların başlıca işlev, başlıca çevresel işlev ve yararları nelerdir? Kentin havasını soğuturlar, enerji ve sağlık bakım maliyetlerini azaltırlar, kentsel selleri önlerler, suyu süzerler, gıda güvenliğini geliştirirler, sosyal uyum ve savunuculuğunu sağlarlar. C üç bitkileri nelerdir? Buğday, pirinç, pirinç, pamuk, soya fasulyesi, şeker pancarı ve patates. C dört bitkileri nelerdir? Darı, mısır, sorgum, şeker kamışı. Sürdürülebilir kalkınma nedir? İnsan ile doğa arasında denge kurarak doğal kaynakları tüketmeden gelecek nesillerin ihtiyaçlarının karşılanmasına imkan verecek şekilde bugünün ve geleceğin yaşamını ve kalkınmasını programlamadır. Sıfır atık nedir? İsrafın önlenmesini, kaynakların daha verimli kullanmasını, atık oluşum sebeplerinin gözden geçirilerek atık oluşumunun engellenmesi veya en aza indirilmesi, atığın oluşması durumunda ise kaynağında ayrı toplanması ve geri kazanımının sağlanılmasını kapsayan atık yönetim felsefesi olarak tanımlanan bir hedeftir. Döngüsel ekonomi nedir? Ham madde temininden itibaren üretim, kullanım, dönüşüm ve yeniden dönüşümü esas almayı ifade eden üretim ve tüketim modelidir. Sıfır atık mavi hareketi nedir? Denizlerin, akarsuların, göllerin korunması için Türkiye'nin deniz koruma seferberliğidir. Değerli arkadaşlar, uzman öğretmenlik yazılı sınavında bütün öğretmen arkadaşlarıma başarılar diliyorum. İyi günler, iyi çalışmalar.